Merhabalar dostlar, ORBIUS T V ekranlarındasınız. Stray, bir kedinin hikayesi oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alıcı verici... Evet, bu anteni yer-, yerleştirdik ya. Ha, bu yerleştirmiştik ama demek ki kayıt etmeden kapatmışız. Alıcı vericiyi buraya yerleştirdik ve işler istediğimiz gibi gitti. Bir önceki görevde Zerglerden oldukça zor bir şekilde sıyrılıp asansöre binmeyi başardık ve buraya kadar geldik. Alıcı vericiyi yerleştirdik ve anteni aktif hale getirdik. Şimdi Momo'ya döneceğiz. Bir de Ölüşehir sakinlerinden bazıları bazı şeyler istiyordu. Mesela kablo istiyordu. Onu aldık ama onu bulamadık teyzeyi. Bize bir şey örecek. Evet, buradan bakınca oldukça güzel. Şehir bir sığınaktı. Evet. Ama bu da bir bedelle geldi. Kimse dışarı çıkamıyordu. Dış dünya tam bir felaket yeriydi. Tamamen çorak, yaşanmaz ve tehlikeli bir yer. Ama sen oradan geliyorsan eğer tekrar güvenli hale gelmiş demektir. Verdiğim söz sırf dış, dış dünyaya gitmekten ibaret değildi. Şehri de açacaktım. B on ikiyi artık hatırlamaya başlıyor. Hala neden bazı anılarım geri geliyor da bazıları gelmiyor anlamıyorum. Ama amacımın bu olduğundan eminim. Şehri açmak zorundayım. Evet. Haydi bakalım. İlerleyelim. Murtaugh. Varoşlar. İkinci kısım. Momo yok. Bak bir not. Minik dış dünyada bu notu okuyabiliyorsan hala hayattasın demektir. Harika. Antenlerinden faydalanmak için bara birkaç malzeme götürdüm. Orada buluşalım. Pencereyi kilitledim ama açma kodu çok basit. Kod şu. <laughs> Girişin yanındaki pencerenin kodu bu olmalı. Şundan bahsediyor. B on iki kullan. Tamam. Kullanalım seni. Birazdan şöyle şunları bir tekrar kontrol etmek istiyorum sadece. Buradaki anıyı hatırlamıştık. Momo'nun notu. Bir şey atladığımdan, atlamadığımdan emin olmak istiyorum aynı zamanda. Kese kağıdını bir de asla geçirmem. Şurada bir not kağıdı almıştık. Nota kağıdı. Tamam. Kullanalım seni. Hayır. Bizimle oynuyorsun ha B on iki. Fırla. Bir de o takasçı arkadaş üç tane içecek karşılığında bana bir şey vermeyi teklif etmişti. O içeceği de almak düşüncesindeyim. Nerede olduğunu bulduğum an tabii. Nerede olduğunu bulduğum an. Atla dostum atla. Şuradaydın diye eminim ya. Şurada olmalısın. Ha, şöyle birazcık ah, yapmadım. Aynen. Ama bunu çalıştıramıyor muyum ben? Her istediğimde olmuyor mu? Hmm, her istediğimde olmuyormuş. Sen kimdin abi? Heptor. Neyse boş ver, yapma. Okşama beni, tamam mı? Bar orada. Teyzem burada ha. Teyze. Ben geldim teyzeciğim. Bana bir şey örmekten bahsediyordun. Evet getirdim.
Aha. Atkı mı öreceğim bana? Pancho. Severiz. Teşekkürler Superman. Bar. Momo. Hey hey, sakin sakin. Öyle bir şey düşürdün. Billy. Oturayım. Bir de seviyor bak bak bak. Şu zımbırtıyı çalıştırabilecek miyim bir bakalım diyor. Matrix'e bağlan bakalım hadi. Oldu sayılır. Sesimi duyan var mı? Seni duyabiliyoruz. Varoşlardanız diyor. Bir saniye, sen misin yoksa? Zbaltazar. Zbaltazar. Momo. Jız. Diğerleri de iyi mi? Evet, güvendeyiz. Yukarıdan yukarı çıkan bir yol bulduk. Jız. Beni duyabiliyor musun? Lağımlardan geçmelisiniz. Çok tehlikeli. Zörkler her yerde. Hey, sakin ol. Baltazar yaşıyor. O ve diğer dış dünyalar lağımlardan çıkmayı başarmış mı yani? Lağımlar varoşların en tehlikeli yeri ama. Baltazar başarabildiğine göre bir yol var demek ki. Belki vardı sonra kapanmış da olabilir Momo. Seamus. Her yanı zörk kaynıyor lağımın diyor. İkinizi de yiyip bitirirler. Özellikle de senin ufaklık. Önceden de şansını zorlayan çok kişi oldu ama sonuç hiç iyi olmuyor. Neyse, uyarmadı demeyin. Gerisi sizin bileceğiniz iş. Benim işim olmaz. Sen ne alaka, bize bir şey mi vereceksin? Doc onun babası, babasıydı. Büyük bilgindi. Zörklerle savaşmak için yeni bir silah geliştirmeye çalışıyordu. Birkaç yıl önce makineyi test etmeye gitti. Bir daha da dönmedi. Seamus o zamandan beri kendine gelemedi. Ha, Seamus biraz üzgün. O da benim gibi korkmuştu sadece. Eğer Doc bir silah yapmaya başardıysa dış dünyalara katılma biletimizi bulduk demektir. Doc defterinde birkaç yerde bir gizli laboratuvar lafı, lafı geçiriyordu diyor. Silah çalışmalarını orada yapıyordu herhal. Seamus'un dairesine bir ipucu olabilir. Hadi peşimden gel.
Hop. Dostum. İyi misin? Ben bunu çevirdim ya. Ayın çalışanı Jacob. Teddy. Hey dostum. Zoe. Sen hala burayı mı yapıyorsun? Kızgınsın. Kızgın kız. Sen de kimsin böyle? Çok gizemli duruyorsun. Seamus, evde misin? Eve girmenin bir yolunu mu bulacağım? Bana yardım etmez kesin ama sana bir fikir geldi aklıma. Oo, teşekkürler. Doc'un defteri. Al bunu ve Seamus'a göster. Doc'un defteri. Yüzüne tokat gibi çarpıp onu işe uyandırabilecek tonla bilgi var içinde. Gizli laboratuvarı bul, minik dış dünyalı. Ben bara dönüp diğerleriyle tekrar bağlantı kurmaya çalışacağım. Tamam baby. Seamus. Öğe göster. Burada ne işin var? En baştan söylemiştim. Lağımlardan geçmek intihar sayılır. Doc'un defterini kullanırım o zaman. Özel güç. Babamın tabii ya. Ne zannettin? Gizli oda mı varmış? Nerede ki? Onu da sen bul artık canım. Ben şöyle bakayım birazcık dur etrafa. Aha! Bak burada bir şey yazıyor. Zaman anlatacak. Miau. Bir miyavlayayım biraz. Senin altında bir şey var mı? Aha, kod. Gördün mü? O sayı kodunu fark etmemiştim hiç. Nasıl görmemişim ki bunu? Şifre ne olabilir? Hiçbir fikrim yok. Defterdedir belki. Kod şu işte, bu olamaz mı? Zaman anlatacak.
Bak kod şu, ben size söyleyeyim. iki, beş, bir ve bir. Deneyeceğim. Deneyeceğim. iki, beş, iki, beş, bir, bir. Ya ben, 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 ben. Saatin akreplerine baktım. Evet. Bu ne? Çevirelim bakalım neymiş. Sesleri sevimli ama asla okuyamadık. Sesleri sevimli ama asla dostane değil. İnsan zamanından kalma eski bakteriler. Her tür malzemeyi yerler. Karanlıkta tam görüş kabiliyetleri varmış. Aşırı ışığa reaksiyon gösteriyorlar. Hmm, ışığı sevmiyorlar öyle mi? Ama aşırı ışık dedi. Bu odayı hiç görmemiştim. Bunca zaman bunu benden saklamaya başarabildiğine inanamıyorum diyor. Bu tasarım planları şu Zerg silahının tasarımları olmalı. Babam işlerini sır gibi saklardı. Silah teoride çalışıyor ama gerçek hayatta test etmek gerek demişti bana. Varoşların dışına çıktı ve bir daha da geri dönmedi. Tabii babanı kaybetmek zor olmalı dostum. Şunu bir atalım, kesin bir şey var. Bozuk takip cihazını al. Aldım, gördün mü? Bak bende ne var? Evet. Bak. Takip cihazı. Babam yerimi bulmak için o takip cihazını kullanırdı hep. Belki sinyali tersine çevirip nereye gittiğini bulabiliriz. Babam hala hayatta olabilir yani. İnanılmaz bir şey bu. Onu o kadar özledim ki. Zörklere karşı bir silaha ihtiyacın var değil mi? Babam silahını yanında götürdü. Kesin. Takip cihazını tamir ettirmemiz lazım. Sadece o zaman onu bulabiliriz. Varoşlarda yardım edebilecek biri vardır mutlaka. Benimle gel. Kapıyı açacağım sana. Çevireceğimiz bir yer var mı burada? Anı manı. Aa, zörkler de burada. Ölü zörkler var. Atıp. Aa, çevir. Robot haber manşetleri. Zörkler tamamen kontrolden çıkmış. Ondan bahsediyor. Teşekkürler Süpermen. Burada bir anın var mı? Kendine iyi bak dostum. Şimdi bu ne? Ha, tamam. Koştur koştur çalkala. Rosie sen neydin? Ha, bu şeydi. Felsefik olan.
Burada neden öyle yavaşladım? Neyse. Ha teyze, seni seninle işimizi görmüştük. Barda şuralarda bir Moruske nerede? Moruske. Moruske takasçı şuradaydı. Moruske de şurada olması lazım. Moruske kasanın gizli şifresi. Bilgisayar kurdu. Bir bilgisayarcı vardı ya. Yukarı katta. Ha, bardaydı o da. Bara gidelim. Bara gidelim. Şurada bir kod vardı. Nerede o? Geri takmışlar. Bak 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 bak. bir iki sekiz üç. bir iki sekiz üç. Oradaki kasaya deneyeceğim bunu. bir iki sekiz. Ah, yanlış geldim. bir iki sekiz üç. Koş kedicik koş. Koş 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 koş. Hı. Ne kaybedeceğiz? bir. Hop hop hop. Olmadı. bir, iki, sekiz ve üç. Ya sen neymişsin? Evet. Nota kağıdımızı aldık. Moruske için bir notamız daha var şu an. Moruske. Tamam. Bir tane daha buldum senin için. Çıkartabilirsin, çıkartabilirsin. Şurada yatayım ben de. Sen çalarken. Oh, biraz dinleneyim. Çok iyi. Harika. Yeter. Bu kadar. İşimiz gücümüz var. Doc'u bulacağız. Şu arkadaşa bir daha gidelim de. Emin olalım neyi var neyi yok. Şu üç enerji kutusu ama alamadım orada. Demek ki başka bir yerlerden bulacağız. Başka da bir şey yok.
Şurada bir bilgisayar kurdu vardı ya. Yukarıda bilgisayarların başında bir adam vardı. Yanlış mı hatırlıyorum ya? Var. Burası değilmiş orası ya. Orası burası değil. Önce Momo'ya söyleyeyim o zaman. Evet buldum. Bak bana ne verdi. Bara sordun mu hiç? Sormadım. Sorarım. O da mı zor? Jacob, ayın elemanı. Bana şunu nerede tamir edebileceğimi söyleyebilir misin? Biraz da şeydir. Neyse görürsün zaten. Ya da Elliot. Ofisi buranın solunda kalıyor. Büyük annenin dükkanının orada. Kapısının üstü levha dolu zaten. Tamam, buranın soluna. Buranın solunda kalıyormuş. Kapısının üstü levha dolu dedi. Kesin burası. Ha, Elliot sen misin? Geçeyim mi? Geçtim. Sal canım. Elliot. Nestor'muşsun sen. Ha buradaydı buradaydı, tamam bildim. Bildim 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 seni. Seni tanıyorum ben. Yardım edebileceğim bir şey var. Buradan çıkmama yardımcı olabilirsin. Tohima B R iki bin. Bu küçücük aletle istediğini el, yani takip edebilirsin. Bakabilir miyim? Bak tabii. Ha, hastalık hastasısın sen. Böyle titreme tutunca çalışamıyorum. Takip cihazını tamir edebilmem için battaniye aldık. Battaniyemiz var. Panço olur mu? Allah olsun. Vallahi oldu. Tamam. Dene bakalım hadi. Teşekkür ederim. Ya sen ya sen nasıl bir insansın? Teşekkür ederim ya. Vallahi canımsın ya. Canımsın ya. Burada şunu yapacağım yani. Hak ettim. Hak ettim. Hı. Geldiğim belli olsun. Hemen Momo, Momo, Momo. Kapıyı açar mısın canım?
Açar mısın Nestor? Biraz acele eder misin canım? Sağ ol. Şimdi sağımızda kalmış olması lazım. Ee, yanlış yere mi gittim ya? Tüh. Hı, tamam. Bildim, bildim. Momo, Momo. Yaptım, yaptım. Evet. İşte. Ha, bunu şeye götüreceğim. Pardon. Sana değil. Seamus'a götüreceğim. Seamus'a giderken nereden gittik? Buradan geldi benim adamım. Buradan geçtik. Momo buradan geçti. Buradan geçmedik ya. Hadi ha, şuradan bir yol açtı bana. Ha, kapı da açık. Tamam. Geldim geldim geldim. Seamus. Hem de ne biçim var ya. Bak bakalım. Hadi iyi haberler ver. Tamam, gidelim hemen. Hadi yürü. Peşindeyim. Biraz acele etsen Seamus, babanı bulmak üzeresin ama sen yürüyorsun ya. Çıldırtacaksın beni. B on iki. E, kızma dostum. Bak boya yaptım patilerimle her yeri. Şimdiye varmıştım biliyor musun Seamus? Şuradan gideceğiz büyük ihtimalle. Rico! Şöyle bir Q yapardım sana ama. Ya. Varoşlardan çıkmış harbiden. Dışarısı aşırı tehlikeli ama emin olmam gerek. Bilmem gerek. Haydi yapalım şu işi. Haydi bakalım. Merak etme.
Oo. Parti var yine ya. Acaba şu yumurtalara deyince patlıyorlar mı ya? Çok merak ediyorum şu an. Bir anı falan yok mu ya buralarda? Hop. Seamus. Korktu. Dış dünyalı rozeti. Kapıyı açacaksın. Aç bakalım hadi. Tamam. Ne yapalım? Biz de korkuyoruz ama yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Şurada kablolar var. Hatırla. Evet, bir anı daha bulduk. Bakalım bu anı neymiş? Evet. Bir o, bir de çöplerini sürekli buraya atmaları var tabii. Çöp olarak kullanmışlar. Ne korkunç bir hareket. O yüzden başarısız oldular belki de. Evet, yüzde otuz yedimizi tamamladık. Koşalım bakalım biraz. Girmemizi uyarıyor. Çıkmaz yol. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Çıkmaz yol bölümüyle bir sonraki videoda tekrar karşınızda olalım. Duck'ı bulacağız. Seamus'un babasını umarız yaşıyordur, iyi haldedir ve silahı yapmıştır diyoruz ve izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.